Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Polly Pocket'ın bu güzel eşyalarını bu yeni dolabımıza yerleştireceğiz. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce neden başlayalım? Ay çok heyecanlandım. Şu eteklerini koyalım Polly Pocket'ın ilk tarafımıza. Şu şekilde. Şu etekleri de yerleştirelim. Başka eteği var mıydı? Hmm, bakalım. Sanırım yok. Başka etek bulursak geri buraya yerleştiririz. Yanına şu tişörtleri yerleştirelim. Bir tişört daha. Ve yeni bir tişört. Başka işte bir de bu tişörtümüz var. Altı şu pantolon, altına şu elbisemizi yerleştirelim. Ve şu güzel tulumumuz. Başka alta yerleştirebileceğimiz bir şey var mı? Mayoyu da alta yerleştirsek mi? Yok. Onlar da o rafta dursun. Yanına ayakkabıları dizelim. Şu bir çift güzel bot. Beyaz güzel sandaletler. Şöyle. Bakalım başka. Bu morumuzun işte burada. Mor spor ayakkabılar. Ay durmadılar bir. Ah. Bir durmuyorsunuz akıllı sizde ya. Heh, işte. Bakalım başka. Güzel bir sandalet daha. Bunu da şöyle koyalım. Bunun eşi var mı? İşte burada. Pembe spor, bağcıklı spor ayakkabılar. Başka bunun eşi var mıymış? Eş yokmuş ama yine de onu da koyalım arkadaşlar. Ayrı kalmasın. Hı.
Kolyeler. Bu, bu, bu rafa şu scooter'ımızı koyalım. Şu şezlong ve bir koy koy. Tabii ki yanına bunu da koyalım. Ah, burada bir kekimizle meyve suyumuz vardı. Bunları mutfağımıza yerleştirelim. Hı, şunu da buraya koyalım. Şu ikisini nereye koysak? Şortu bir alt sayarız herhalde. Şuraya koyalım ya da yok. Bu ikisi birlikte olsun. Hı, bakın şöyle yapalım. Şu elbisenin yanına şunu yerleştireyim. Şu ikisi de bir tatil yeri olsun şöyle. Bunlar nereye? Ya bu da bir alt sayılır. Bunu şuraya koyabiliriz yani. Elbisenin yanına mayayı koyalım mı? Bu da elbise sayılır. Bunu da buraya koyalım. Şurada tulumumuz. Şu şortu da... Bu şortu nereye koyalım? Altların yanına koyalım. Bütün altlar burada dursun. Şimdi bunlara geldi. Gözlüklerimizi yerleştirelim. Gözlüklerimiz, kolyeleri, kolyemizi yerleştirelim. Kolyeden bir tane daha alacaktı. Hmm, işte burada. Güzel bir kolye. Şekilde. Fotoğraf makinemiz. Bir piknik sepeti. Yanına iki güzel çanta koyalım. Ve bir tane de güzel top. İşte gardırobumuz hazır. Bakın bu şekilde oldu. Gayet güzel bir gardırop hazırladık. Şunu şuraya koyalım ve kapatalım. Poliler beğendiniz mi? Çok güzel olmuş. Poliler de beğendiğine göre sıkıntı yok. Görüşürüz arkadaşlar.